Bir zamanlar Brawl Stars güncellemelerini tahmin etmek sadece şaka gibiydi ama sonra bir hesap çıktı. Vobrl ve söylediği her şey tek tek gerçek olmaya başladı. Mega kutuların geri döneceği dedi. Döndü. Brawl Pass eski haline geleceğini söyledi. Supercell anket başlattı. Brezilya ile ilgili içerikler geleceğini yazdı. Birkaç hafta sonra tam da oldu. Ve insanlar sormaya başladı. Bu hesap gerçekten kahin mi yoksa sadece oyunu bizden iyi mi tanıyor? Vobrl ilk çıktığında kimse onu ciddiye almıyordu. Topluluk yine biri sallıyor işte diyordu. Ama zamanla yaptığı tahminler o kadar isabetli çıkmaya başladı ki herkesin dikkatini bu hesaba yöneltti. Supercell hiçbir şey açıklamadan önce Vobrl sanki her şeyi biliyordu. Bir etkinliğin geleceğini, bir karakterin güçleneceğini ya da kutu sisteminin değişeceğini, tüm bunları paylaşımı yaptıktan kısa bir süre sonra gerçekleşti. Mega kutuların dönüşü. Bir dönem mega kutularını tamamen kaldırmıştı. Oyuncular yıllarca geri gelsin diye yorumlarda yazdı ve tam da bu umudu kaybetmişken Vobrl bir gönder gönderi paylaştı. Mega kutular geri dönecek. Kimse inanmadı ama birkaç hafta sonra Supercell duyurdu. Mega kutular gerçekten geri geliyordu. Brawl Pass teorisi. Sonra Brawl Pass sistemin değişti. Oyuncular memnun değildi çünkü yeni sistemde fazla karmaşık ve pahalıydı. Vobrl yine devreye girdi. Supercell yakında eski sisteme dönecek çünkü topluluk bunu istiyor dedi. Ve bir süre sonra resmi anket paylaşıldı. Supercell gerçekten geri dönüş planlarını tartışıyordu. Bu noktada insanlar artık şüphelenmeye başladı. Brezilya bağlantısı. Vobrl sadece güncelleme değil, coğrafi bağlantıları da tahmin etti. Bir paylaşımında Brezilya'yı işaret etti. Kimse anlam veremedi. Ama kısa süre sonra Brawl Stars şampiyonasında yeni Brezilya temalı içerikler tanıtıldı ve o an herkesin aklında aynı soru vardı. Bu hesap bunu nereden biliyor? Kahin mi, strateji mi? İşte burası işin en gizemli kısmı. Bazı teori, teoriye göre Vobrl Supercell içinde çalışan biri. Bazılarına göre ise sadece zekice analiz yapan bir oyuncu. Gerçek şu ki Vobrl topluluğu çok iyi okuyor. İnsanların ne istediğini, neyi özlediğini, hangi özelliklerin geri gelmesi gerektiğini çok iyi biliyor. Belki de bu yüzden tahminleri kehanet gibi görüntülüyor. Ama yine de kesin olarak bir şey var. Supercell topluluğu dinliyor ve Vobrl söyledikleri topluluk istatistiklerini neredeyse birebir örtüşüyor.
Bugün Vobrl hala aktif. Bazısı onu bir efsane, bazıları bir troll hesabı olarak görüyor ama kim ne derse desin, tahminleriyle Brawl Stars topluluğunun tarihinde adını yazdırdı. Peki sizce Vobrl gerçekten bir kahin mi yoksa her şeyi önceden görebilen çok zeki bir oyuncu mu? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın ve kim bilir, belki de bir sonraki güncellemede tahmini yine ondan gelecek.